Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıf matematik ikisi bir arada yapacağız. Yani tam iki konu bir arada. İlk konumuz neymiş okuyalım. Doğal sayılar ve işlem. Şimdi bakalım ne diyor. Doğal sayıların okunuşu. Doğal sayıda bulunan rakamların yazıldığı yere basamak denir. Hı. Doğal sayıları sağdan sola doğru üçer üçer gruplandırıldığında her bir gruba bölük denir. Tamam. Şimdi burada büyük bir şey vermiş saymayı. Ee, şimdi burada bakalım ne diyor. İlk başta sondan yani e, şura bir oluyor, on, yüz işte öyle öyle gidiyor ya. Buradan başlayalım. Bakın yedi ne normalde? Birler basamağında. Yani direkt yedi oluyor. Şöyle çevirince de bakın yedi birler basamağında. Sonrasında beş ama bu beş beş diye okunmuyor. Mesela şuraları kapatsak elimizle ne olur bu sekiz yüz elli yedi. Böyle yapsak elli yedi. Böyle yapsak bakın bu yedi, bu elli yedi. Yani bu beş elli oluyor. Onlar basamağında. Şimdi böyle sekiz yüz elli yedi. Bu sekizde o zaman ne olacak? Yüzler basamağında. Ee, burayla burayı yani maksimum biz dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar zaten dördüncü sınıfta görmüştük. beşinci sınıfta e, bundan sonrakileri göreceğiz. Oraya da geleceğiz. Şimdi biz bu üç yere dedik ya, bu üç yerin toplamına birler bölüğü diyoruz. Bakın burada e, üçer üçer gruplandırıldığında her bir gruba bölük denir dedik ya. Buradası birler bölüğü. Şimdi bir neymiş şuradaki bir, oraya bakın binler basamağı. Bakın birler binler karıştırmayın. Yani şöyle. Şurayı kapatalım. Şurayı da kapatsak ben kapatamadım da. Ha, şöyle falan. beş yüz otuz ha şöyle bakın. Ha şöyle yapalım. bin sekiz yüz elli yedi diye okuruz değil mi bunu? Yani bu binler basamağı. Şimdi burayı böyle yapacağız. otuz bir bin sekiz yüz elli yedi. Burası on binler basamağına giriyor. Şurayı kapatınca beş yüz otuz bir bin sekiz yüz elli yedi. Burası da yüz binler basamağı. Şimdi bakın burada. Birler pardon birler bölüğüydü. Burası binler bölüğü. Şimdi biz burayı zaten dördüncü sınıfta gördük. Önemli olan kısım burası, şurası değil, şurası. Yani milyarlarla milyonlar bölü. Şimdi yine hep yaptığımız gibi şöyle yapıyoruz. Bakın bu sıfır ne? Milyonlar basamağı.
Ee, burada sadece sıfır olursa bir şey olmaz. Yani gene düz okuruz. Sıfır da konmaz. Onun yüzden ondan sonrakine bakalım. iki. Bu iki değil, yirmi milyon. Yani on milyonlar basamağındayız. Şimdi okuyalım. yirmi milyon, pardon şöyle. Heh, yirmi milyon beş yüz otuz bir bin sekiz yüz elli yedi. Şimdi altıdayız. Bu altı da yüz milyonlar basamağına geliyor. Yani şöyle okuyacağız. altı yüz yirmi milyon beş yüz otuz bir bin sekiz yüz elli yedi. Şimdi geldik buraya. Ha durun, şunu söylemem. Bakın bu üç yerde milyonlar bölüyor. Tamam mı? Şimdi buraya geldik. Her zamanki gibi şurayı kapatalım. Ee, burası milyon, mil, milyarlar basamağı. Bu yedi. Okuyalım. Şurayı kapatıp yedi milyar altı yüz yirmi milyon beş yüz otuz bir bin sekiz yüz elli yedi. Tamam, güzel. Şimdi dörde bakalım. Bu dört on milyarlar basamağına giriyor. dokuzu kapattığımızda şöyle okuyacağız. kırk yedi milyar altı yüz yirmi milyon beş yüz otuz bir bin sekiz yüz elli yedi. Ee, bunu dedik. Son olarak da dokuz. Bu dokuz yüz milyonlar basamağında. Şimdi kapatmamıza gerek yok hiçbir yere, okuyorum. dokuz yüz kırk yedi milyar altı yüz yirmi milyon beş yüz otuz bir bin sekiz yüz elli yedi. Böyle doğru okumuş oluruz. Şimdi alt tarafa gelelim. Heh, birinci sorumuz, kalemimiz nerede? Ee, bir dakika. Heh, buradaymış. Buldum. <coughs> Birinci. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını yazınız. A. üç yüz iki bin dört yüz altmış beş. Hemen yazalım. dört yüz altmış beş. Heh, şimdi oldu. Ee, bunu zaten dördüncü sınıfta görmüştük. Şunu da görmüştük. Geri kalanı önemli. Bu arada bu bile bu kadar uzunsa diğer e, şu milyarı falan düşünemiyorum. Şimdi sekiz yüz doksan beş mil, pardon dokuz ay sekiz yüz doksan sekiz yüz doksan beş bin üç yüz.
sekiz yüz doksan beş bin üç yüz. Heh. Şimdi C'ye gelelim. Burada bakın farklı. Ay gözükmüyor. beş yüz kırk üç milyar sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz yirmi dokuz. Yazalım bunu. beş yüz kırk üç milyar milyar mı? beş yüz kırk üç milyon. Ben şaşırdım. Milyon sekiz yüz yetmiş altı bin sığmadı arkadaşlar, alta yazacağım. üç yüz yirmi dokuz dokuz. Heh. Şimdi D'ye gelelim. D. Denizli'nin. yedi yüz kırk iki milyon üç yüz üç. Şura karışmasın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Heh. Ee, sonra E'deyiz. Bu kaç olacak şimdi? kırk milyon dört yüz bin dört. kırk milyon dört yüz bin dört. Şimdi e, neydeyiz? F. Bakın burada şu ikisi sıfır sıfır. Burayı okumayacağız. Yani şöyle dokuz milyar yedi yüz. Direkt böyle. Hemen yazacağız bunu.
G'ye gelelim. Ee, bir milyon yirmi bin yetmiş iki. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. Heh. Aşağıda okunuşlar veren doğal sayıları oluşturunuz. A'ya gelelim. iki yüz kırk iki bin altı yüz doksan bir. iki yüz kırk iki bin bin altı yüz doksan bir. Bu. Şimdi B'ye gelelim. üç yüz üç bin üç. üç yüz. Ay, e, C'ye yazdım, silelim. Heh. Şura değil mi? Bura. üç yüz üç bin üç. Heh. C'ye gelelim. beş yüz dokuz milyon kırk sekiz bin beş yüz beş. beş yüz dokuz milyon kırk sekiz bin sıfır kırk sekiz diye yazılacak. beş yüz beş. D yedi milyon on bin. Böyle galiba. E on milyon sekiz bin dokuz. on milyon sekiz bin sıfır sıfır sekiz dokuz sıfır sıfır dokuz böyle mi olacak? Neyse. Şimdi ikinci konumuz. Çokgenler. Çokgenler. En az üç doğrunun birbirini kesmesiyle arada kalan kapalı bölgeye çokgen denir. Çokgenler kenar sayısına göre isimlendirilir. Örnek: üç kenarı olan üçgen, dört kenarı olan dörtgen. Şimdi burada gördüğünüz gibi üç tane doğru var ve kapalı bir alan oluşturmuş bu. Üçgen bu şekilde. Sonra buraya bakalım. Böyle dört doğru bir kapalı alan oluşturmuş. Bu da dörtgen.
Son iki sorumuz. İki doğrunun birbirini kesmesiyle kapalı şekil elde edilemeyeceği için çokgenler en az üç doğrunun kes, kes, kesişmesiyle oluşur. Şimdi burada yeni sorumuz var. Aşağıdaki şekillerden hangisi çokgen değil? Çokgenler kapalıydı. Bakın bu ne? Üçgen kapalı. Bu ne? Nepal bayrağın, o da çokgen. Şu an söylemeyeceğim de. C bak kapalı değil. Kapalı olması lazım. Sen değilsin. D'ye bakalım yine de bu da dörtgen. O zaman sen değilsin C'yi. Şimdi iki. En fazla altı doğru kullanarak bir çokgen oluştururuz. Kaçgen oluşturalım? Ben üçgen oluşturacağım. Normalde altıgen oluştururdum da neyse vaktimiz kalmıyor. Allah belanı düştü lan. Ah. Biraz kötü olabilir, özür dilerim. Bizim öyle tonguç gibi şeyimiz yok. Kamera tutacağı elimizle tutuyoruz. Heh, oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.